Merhabalar, ben Batuhan.
Ben de Arda.
Ve 20'li yaşlardasınız.
Oğlum şu an çok değişik hisler içerisindeyim ha bu arada. Ben bunu kayda girmeden önce anlatacaktım sana ama hadi bari yeri gelmişken. <laughs> Oğlum bizim seninle ilk bölümü kaydettiğimiz yer değil mi şu an?
Ne oldu?
İlk defa buradan ben bölüm kaydediyorum tekrar.
Aa evet, doğru.
Hep Bursa'daydım.
Uzun zaman olmuştu.
Evet abi.
Bundan sonra birlikte acaba bölüm kaydedebilecek miyiz? Yani yan yana kaydedebilecek miyiz?
Oğlum ne bileyim ya. Sen diyorsun ki gelmeyeceğim artık İstanbul'a.
Abi benim için o devir kapandı gibi duruyor şimdilik.
Ah keşke benim için de gelmez. <laughs>
E sen İstanbul'da yaşamasan nerede yaşayacaksın?
Yok abi.
Bursa'da mı?
Yok yani öyle bir fırsatım olsa yaşardım ama ben işte işmiş falan derken İstanbul'da kaldık gibi ya.
Ya işte ben de onu hiç başlatmak istemediğimden İstanbul dışında iş bakıyorum.
Güzel abi, güzel, tertemiz.
Bunlar da başka bir podcast'in konusu olabilir belki.
Şimdi ne konuşacaktık? Berber terörü.
<laughs> Abi gerçekten bu arada terör diyebiliriz ya. Sarı öfke gibi bir şey abi bunlar da ya. Bunlara bir isim bulabiliriz belki.
<laughs> Oğlum ama şu adamlara da yazık ya. Bir yerden bakıyorsun. Yani düşünsene şimdi 1,5 ay kapalı kalmışlar. Hiç para kazanmıyorlar. Kiralarını falan vermek zorundalar. Öküz gibi zam gelmiş. Çok normal olarak.
Abi bu arada birçoğu yani hem Akhisar'da hem de benim duyduğum kadarıyla çevre il ve ilçelerde abi evlere gitme oluyormuş ya.
<laughs> Beni
Yani mesela senin devamlı gittiğin berber varsa arıyormuşsun, abi eve gelir misin? İşte geliyormuş, yarım saat bir saat kesip geri gidiyormuş, parasını gene alıyormuş.
Aynen benim berberim de yapmış bunun aynısını. Evlere gittim arada diyor böyle. Gitmişler arabayla almışlar bizim abiyi. Eve götürmüşler, kestirmişler, sonra da bırakmışlar. Çok iyi servise bak.
Yani çok zengin işi bir tıraş değil mi abi? Yani sanki böyle <laughs> mafya babalarının olduğu gibi.
Aynen. Anlamadım ben de bunu. Bir de arabayla alıyorsun bırakıyorsun. Ulan 3'e vur işte, ne kaybedeceksin ya. <laughs> Ya ben çok şey kaybettiğimi zannediyordum. O kadar kaybetmiyormuşum. Artık ben mesela full böyle takılacağım. Bir sene falan minimum ben böyle gezerim artık. Full kısa saç.
Sen mesela berbere gittiğinde maske taktınız mı abi ikiniz de?
Tabii maskeli girdim. Benden başka kimse yoktu dükkanda. 3 ay sonra berbere gittim geçen hafta. Kendim makine almıştım karantinada işte. Kendim kesiyordum önleri. Arkaları annem kesiyor. Zaten zangır zungur giriyorduk. Asker tıraşı yani. Berbere gittim, gene öyle yaptırdım. <laughs>
<laughs> Abi o zaman neden gittin ya?
Oğlum ama farklı oluyor işte. Abiyle de konuştuk aynısını.
Diyor yani 3 kardeşim ne olacak diyorsunuz ama diyor. Bunun diyor doğru ayarı vermek lazım. Çünkü yanlar çok kötü abi. Yanlar diken diken mesela ve hızlı uzadığı zaman kafanın şekli çok bozuluyor. Yani tam o yuvarlak o efekti vermek, o böyle katmer katmer kesmek, bunu herkes yapamıyor yani. Annemle ben uğraştık mesela. Ben de 3 kestim, o da 3 kesti. 3 değil aslında yani böyle işte üstler 9 artık, yanlar 4-5 falan öyle bir şey. Benim evde yaptığım gibi olmadı mesela. Evde yapmak istediğimin aynısını berbere gidince yapabildim.
Abi berberde yani mesela berberlerin yaptığı şey değil mi? Yani mesela her taraf aynı numara olmuyor. Yani mesela bazı yerler biraz daha kısa.
Aynen işte.
<laughs> Oğlum ben de bir kere 10. sınıftayken böyle bir deneme yapmıştım. Abi her tarafı ben aynı kesmiştim. Bildiğin yumurta gibi oluyorsun. Böyle her tarafın aynı büyüyor. Çok komik olmuştu.
Evet işte. Aynen oğlum, adam bir de saçını tanıyor ya mesela, bakıyor. Mesela abi çok küçük mesela şey darbeleri vuruyor. Makas darbeleri vuruyor. Yani normalde diyorsun ki herhalde hiçbir şey kesmiyor yani. Ama sonra bir bakıyorsun of acayip olmuş. <laughs>
Abi sana berber bir kere hiç şey dedi mi ya? Ya mesela telefonda gittin bir model gösterdin. Bu sana gitmez ya da bu sana olmaz gibi bir şey söyledi mi? Bana bir kere demişti abi yani. Baktı bu sana olmaz dedi, başka bir şey buldu.
Ben ne göstersem bana direkt şunu diyorlar. Bak yalnız bu biraz dalgalı. Seninki çok düz. Benim fix abi bu. Ben ne model gösterirsem göstereyim. Bak bak bu adamın biraz dalgalı. Ben Steven Gerrard gösterdim. Fernando Torres gösterdim. Hepsininki dalgalıymış anasını satayım. Benim saçlar dümdüz. İmo gibi uzuyor. Bana hiçbiri olmuyor abi. Gösterip de kestirdiğim hiç yok.
Abi aslında Torres sana olabilir gibi ya.
Torres'in de böyle değişik bir modeliydi o zaman. Abi Gerrard'ın bir ara çok güzel modeli vardı. Böyle çok yavaştan böyle kısalıyor aşağıya doğru falan. Onu göstermiştim. Bak bu biraz dalgalı sana gitmez dedi. Aynısını kesti amına koyayım. Ya ben zaten öyle çok... Mesela ben şöyle düşünüyorum abi. Berbere gittiğin anlaşılmıyorsa berber iyi berberdir.
Ha olabilir. Yani şey değil, böyle çok belli değil.
Ben zaten öyle seviyorum. Ben böyle arkada böyle şöyle şey gibi Dennis Rodman gibi olsun istemiyorum kafam yani böyle şekiller, şukullar bilmemler, yanda çizgiler, Burak Yılmaz stili, önden bir çizgi, kaşlar falan.
Subay tıraşı mı? Ha.
Hiç öyle değil. Yani ben çok doğal halinde kalsın istiyorum ama ne zaman berbere gidersem gideyim saçımın doğal hali bozulmuş oluyor kesinlikle. Artık son berberde bunu tutturdum ama bir arkadaşımın çok eski berberi. Ne kadardır? 2-3 senedir hep aynı berbere gidiyorum ve Emre abiyle aramız çok iyi.
Abi mesela benim şey derdim de var. Yeni bir berbere gittiğinde ya da gitmek zorunda kaldığında saçını nasıl tarif ediyorsun? Yani mesela şu an senin saçını yani dinleyenler Instagram'a girip bakabilir. Aşağı yukarı tahmin edebilir de. Sen mesela berbere gittiğinde ne diyorsun abi? Yanlar kısa, üstler uzun mu?
Kanka ben çok geriliyorum. Yeni berber benim için dünyanın en zor şeyi falan. Ben bir berberi tutturduktan sonra sadece onunla devam etmek istiyorum. Bir kere lisedeydim. Genç bir berbere denk geldim. Tamam mı? Bizim mahallenin altında. Yani babamın da gittiği yerde zaten orası ama yeni bir berber transfer olmuş oraya. Gittim tamam mı denemek için. Bak bir ara çünkü benim saçlarımı full sıçıp batırıyorlardı. Ulan ben de deniyorum bizim mahalledeki hepsine. Bir taneye gittim abi. Genç bir adam böyle muhabbetimiz de uyuştu falan. Bizim oralarda oturuyormuş. Adam bir kesti saçımı, hayran kaldım tamam mı? Telefonlar alışıldı verişildi. Full ona kestirdim bir sene boyunca. Abi sonra aradım.
Adamı çünkü gittim ayrıldı buradan dediler. Aradım abi. Herif telefonu değiştirmiş, berberliği bırakmış. <laughs> Adam jübile yapmış.
Harbi mi?
Nasıl üzülmüştüm var ya.
Abi benim de vardı ya. Tesadüfen girdim bir berber çok güzel kesmişti. Hatta eve gidince fotoğraflarını çektim. Böyle aynada falan.
Hı hı.
Yani geri gittiğimde abi diyordum. Yani anlatmıyordum. Abi bunun gibi diyordum. O da artık zaten anlamıştı ne olduğunu falan.
Hı
Yani şeyler de tam yemiyor abi. Yanlar kısa, üstler uzun da tam yemiyor. Bir de ben mesela bir tarama yönüm yok abi benim. Ben sallayıp önde bırakıyorum ya. Yani bunu berberler ısrarla anlamıyor.
hı.
Ya diyorum abi bir yana taramıyorum. Sadece elimi işte birazcık önde sallandırıp bırakıyorum saçlarımı.
Hı
Onlar da inatla bir yöne taramak istiyorlar abi. Galiba onlar da bir refleks gibi bir şey. Bak bir kere de şey oldu bak yani berberle biz anlaşamıyoruz abi. Ben bir model söylüyorum.
hı.
O modele ısrarla uymuyor ya da sana yakışmaz diyor, olmaz diyor falan böyle.
Hı hı.
Yani bir de istediğim şeyler de çok uçuk kaçık şeyler de değil.
Hı
Yani yanlar bir tık daha kısa olsun abi falan diyorum. Ya da mesela biraz daha kademeli geç falan filan.
hı.
Bir kere şey oldu. İstanbul'da Kartal'da bir berbere gittim. Yani hep gittiğim berberdi. Abi oradaki berberde genç bir çocuk var.
Hı
95 ya da 94'tü tahminim. Benden biraz büyük. Abi işte tıraş oldum falan. Dedi kardeşim dedi jöle süreyim mi? Yok dedim ben işe gideceğim. Yani sabah 10 gibi işte Apple'a gidecektim çalışmaya.
hı.
Sen soğanlık çocuğusun sana yakışır. Ya dedim abi dedim bak ben işe gideceğim dedim. Öyle jöle falan olmuyor dedim. O dedi yok yok dedi kardeşim dedi. Kızlar nasıl hasta olacak sana bak dedi. Ondan sonra çat dedi elini jöle sürdü. Benim önleri üçgen yaptı tamam mı?
Kanka en tehlikeli berber bu.
Abi dedim yapma dedim ben bak bak dedim yapma dedim abi dedim yani ben şey yapacağım. Yani işe gideceğim bunu yıkamam lazım falan. Yok dedi bak dedi şimdi kızarsan nasıl hasta olacak falan. Önleri üçgen yaptı benim. Bir de waxlamış falan birden böyle katılaştı ön. Abi yani bildiğin Apache gibi bir şey oldum ben sabahın 10'unda. Abi delireceğim. Yani evden çıkmışım böyle yani ucu ucuna metroya yetişeceğim, otobüse yetişeceğim. Gitmem lazım. Ne yap? Eve de dönemiyorum. Abi gittim aşağı iki sokak aşağıda bir tane tesadüfen berber buldum. Gittim orayı yıkattım. O da şey dedi. Ya kardeşim dedi. Sen dedi galiba dedi cumartesi akşamı dedi gençler dedi akıyor tabii dedi. Saçlar onlar akşamdan kalmış değil mi yaptı tamam mı? <laughs> Ben de evet abi evet dedim. Akşam dedim çok dedik içtik dedim. <laughs> O yüzden dedim kafa çok güzel dedim. Abi adama da açıklayamam ki 10 dakika önce yapıldı bu saç falan diye. Yani ondan sonra ben berbere gitmeyi kestim abi. Yani benim dediklerimi dinlemiyor da. Ya mesela benim saçım abi sarıya boyamayı da düşünüyordu.
Senin ikinci gittiğin berber birincinin bok ettiklerini toparlamak için açmış oraya falan <laughs> mesela. Sana diyorum sen de mi Rıfat'tan geldin falan <laughs> diye.
Abi olabilir ya. Abi bu da olabilir ya. Bu benim başıma ikinci defa geldi. Akhisar'da da geldi bir kere başıma. Yani bir şeye yetişecektim. Tam hatırlamıyorum ne yetişeceğimi. 10. sınıfta falanım. Bir berbere girdim. Tanımadım yani hızlı olsun diye. Abi 1,5 saat insan tıraş mı edilir ya? Ya adam duruyor, çay içiyor. Arkadaşı arıyor, telefonla konuşuyor falan. Abi delireceğim. Dedim abi artık kes şu saçı ya. Yani yarısı kesildi falan 1,5 saat oldu. Dedim ben artık ya parasını da vermedim. Gidiyorum abi ben dedim ya. Bu saç kesilmeyecek dedim ya. Yani gerçekten 1,5 saat bekledim. Yani oturdum koltukta bak bekleme yeri de değil. <laughs> Ondan sonra yanındaki berbere gittim. Dedim abi dedim bu yandaki berber ne böyle ya dedim. Ya 1,5 saat oldu kesemedi. O öyle dedi. Genelde oradan sonra buraya geliyorlar dedi. <laughs> <laughs> Bir senede oraya gittim abi ben.
Ya abi bir de şey çok kötü ya. Yani bir berberden çıkıp hemen bir berbere gitmek istediğin zaman ki o aradaki telaş çok kötü. Benim bir kere başıma geldi bu. Abi herif benim önleri o kadar böyle kötü bıraktı ki böyle yani bir perçem böyle duruyor orada. Ama nasıl kötü? Hiç istemiyorum onun orada durmasını yani. Adam ısrarla kesmedi onu. Böyle ben de wax'la max'la bir şey yaptı. Berbat duruyor ya. Berbat. Dayanamadım. Başka berbere gittim, herif toparladı.
Peki gittiğinde söylüyor musun yani ben ya bir berbere gittim bu ne ya falan filan diye söylüyor musun?
Anlaşılıyor oğlum zaten. Saçında makas izi var. Berberde kaç yıllık berber. Nerede bok ettiler dedi.
Hmm.
Dedim abi böyle böyle. <laughs> Sana geldik. Böyle dedim, sana geliniyormuş burada.
Oğlum bir kere de ben de şey yapmıştım. Kendim biraz kesmeye çalışmıştım. Ondan sonra olmayınca berbere gittim burada. Dedi ya dedi senin gittiğin berber ne kötüymüş ya falan dedi.
Hmm.
Ya dedim sorma abi dedim İstanbul'da bir yere gittim falan. O da hiç bilmiyormuş <laughs> falan yaptım abi. Ben hiç şeyleri söyleyemiyorum. <laughs> Kendi yaptıklarımı söylemedim.
<laughs> Hayda.
Sen kestin mi kendi saçını? Yani şey olarak böyle hani 3 numara değil de hani baya böyle hani makasla falan.
Yok ulan yok. Ne uğraşacağım öyle. Hiç yapmadım. Abi ben bu konuda çok şeyim ya. Benim aşırı modum düşüyor. Çok kötü yaparlarsa saçımı.
Bak modun düşüyor dedin aklıma geldi. Bazı berberlerde abi masaj yapıyorlar. Hiç öyle berbere denk geldin mi?
Berber olduğuna emin misin oğlum?
Bak gerçekten abi mesela tıraş oluyorsun.
Yok kanka.
Bak tıraş olduktan sonra işte boynunu falan böyle masaj yapıyor. Ondan sonra kollarını böyle gerdiriyor. İşte çektiriyor, mektiriyor, böyle değişik bir hareketler yapıyor. Berber masajı olabilir bunun ismi, tam emin değilim.
Benim bir berberde gördüğüm en egzotik şey abi kulak kılının alevli bir şeyle yakılması yani.
İşte parmaklarını tutuyor, çekiyor falan.
<laughs> O benim için hiçbir zaman bitmeyecek. O harika bir şey. Böyle pamukla mamukla böyle ağzından benzin fışkırtan herifler var ya, onlar gibi bir hareketler yapıyor böyle berberler. O böyle benim için hep çocukluk travması.
Abi bir de
Ben aşırı hoşuma gitmişti o yani.
böyle kendini bir gösteride gibi hissediyorsun değil mi? Bir de çok savunmasız oluyorsun.
Aynen oğlum, Nusret hep bu berberlerden almış örnekleri. Adam şöyle bir şeyler yapıyor, pamuk yakıyor, bir şey yapıyor bilmem ne. Oğlum benim bir kere berberde yanımda adam sakallarını ağda aldırdı. Ağdayı sürdüler herifin suratına.
Au.
Abi iki kişi asılıyor herifin suratına. Çatır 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 ses çıkıyor. Nasıl kanıyor adamın sakalları? Adama diyorlar ki abi sen hissetmiyor musun ya? Yok kardeşim eşek derisi gibi oldu artık derim falan diyor herif böyle. Nasıl ama patır çatır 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 ses çıkıyor herifin sakallarından.
Au.
Abi dedim sen kendini nasıl bu işkence yapıyorsun? Kardeşim tıraş sevmiyorum. <laughs> Ya dedim abi manyak mısın ama?
<laughs> Ya abi ya onun kıl kökü yakma makma öyle bir şey de olabilir ama bu da tabii delikanlı adama ters. O yüzden de <laughs> yapmıyor olabilir.
Abi adam sakalını ağda yapıyor. Ne delikanlılığı <laughs> yani. Bundan daha delikanlılık var mı lan? Mazoşist misin yani?
Hayır bir de şey oluyor bak. Abi ben bir kere yani ağda falan sevmem abi ben.
Adam kendi yanda hazırlamış, çat dedi suratıma vurdu bir tane, tamam mı, ağdayı. Bir de sıcak yanıyorum.
Suratına mı?
Yani suratım dedim işte bu yanak kısımlarına.
Aha.
Yani şey yani dümdüz yüzüme atma da. Hani eliyle aldı böyle çat dedi yanakları vurdu, tamam mı?
Aynen aynen.
Yani arkadan geçerken elini almış ve tık tık yaptı.
Hı.
Oğlum altıma sıçıyordum lan korkudan. Yüzüm yanmaya başladı böyle. Şeyi düşündüm yani muma benzettim ben. Yani mumu yakıyorsun, yani parmağına falan yapıştığını çekiyorsun falan ya. Yani onun gibi olduğunu düşündüm.
Ha, yapıyor musun öyle şeyler sen?
Oğlum yani
<laughs> Mum mu yakıyorsunuz lan siz?
hayır oğlum, mesela mum yakarken eline damladım böyle elinin şeklini alıyor ve yapışıyor ya. Onun gibi düşündüm işte orada sertleşince olacağını. Oğlum çok korkmuştum ve bayağı da gözümden yaş gelmişti ya çıkarken. İstediğim şeyler ya da hoşuma giden şeyler değil. Ama
Benim en sevmediğim şey mesela Hasan Ali Kaldırım, Mehmet Ekici stili.
hı.
Yani sakalın doğal görünümü değil de bir noktadan sonra böyle çizgi halinde oluyor ya, Arap gibi. Şöyle tam yuvarlatıyorlar orayı falan böyle.
Aa evet ya.
Orayı çünkü şeyle yapıyorlar işte, ağdayla yapıyorlar o çizgiyi. Aşırı kötü duruyor mesela o. Nargile tayfa sakalı yani.
Tabii. <laughs> Oğlum şey çok güzel ya. Kardeşim ben tıraş sevmiyorum.
Hakikaten öyle dedi adam ya.
Oğlum,
Herkes oğlum, herkes adama baktı lan. Dört tane koltuk var. Herkes orada normal berberiyle sohbet ediyor. İşte Bursa ne yapar bu hafta? Abi gençler iyi takım falan. Çatır çatır bir ses çıkmaya başladı kenardan. Kafayı bir çevirdik. İki kişi abi herifin sakalı asılmışlar. Şu ya inanılmaz kanıyor oğlum, adamın yanağı kanıyor yani. Abi dedi en son berber, ya acımıyor mu canın? Ben çekerken benim canım acıyor dedi. Adam dedi ki yani yok kardeşim, eşek derisi oldu artık bizim deri.
<laughs> olabilir ya. Abi benim şey olmuştu.
Hissizleşmiş oğlum adam.
Abi Couchsurfing'den bir arkadaşım gelmişti, Alman. Adam şeyleri Türk tıraşlarına ilgisi varmış. Yani daha doğrusu yani tıraş olmaya ve işte şu usturalara falan böyle bir ilgisi varmış. Oradan da Türklerin iyi tıraş olduğunu ve yani bu tıraş konusunda usta olduklarını söyledi bana. Yani bilmiyorum yani böyle bir hiçbir <laughs> hangi devlette hangi millette tıraşta iyidir gibi.
Hmm. Senin başka ulusta saçını kestirmişliğin var mı mesela hayatta?
Var. Şeyde var işte, evet iki defa var.
Avusturya'da değil mi? Aynen. Beni bir kere Pakistanlı biri kesti İngiltere'de.
Aynen.
O da değişik bir muhabbet. İçeride full rugby, kriket sohbeti Hiç anlamıyorum ama keyif aldım yani. Böyle değişik tipler de var ve inanılmaz iyi saçlar yapıyorlardı yanımda böyle. Afro biri gelmiş, şöyle şov yapmışlar saçını falan. Ben de fotoğraf gösterdim adama. <laughs> Dedi ki ya siktir amına. <laughs> Fotoğraf ne falan dedi. Herif bir yaptı benim saçı, fena olmamıştı yani. Hoşuma gitmişti.
Harbi mi?
Aynen. Yanları manları iyi toparladı kral.
Ya benimki de yani Hintli olabilir ya da ya o taraftandı. Ben Türk olduğunu tahmin etmiştim <laughs> başta. Tesadüfen değilmiş. Çünkü ben orada bayağı Türk berberleri de görmüştüm. İçeride Boğaz Köprüsü falan var. Böyle Türk bayrakları asmışlar falan.
Abi Londra'nın göbeğinde. Aa bak lan dur şöyle yapalım.
Bu bölümün postuna bu fotoğrafı koyalım. Londra'nın göbeğinde Ottoman Crew diye bir tane berber dükkanı var.
Harbi mi?
Ben fotoğrafını çekmiştim ama girmedim çünkü kesin 250 poundluk falan olurdum yani. Oraya Mesut Özil <laughs> falan kestiriyordu, anladın mı?
Ha olabilir abi, orası biraz daha.
Ben giremedim oraya. Bırakırdım oraya her şeyi.
Benim 15 euroydu bu arada ya. Fena değil gibi yani oranın parasıyla düşünürsek.
Ben hiç hatırlamıyorum ya. 10 pound mu 12 pound mu ne vermiştim de. Ya benim o gördüğüm Ottoman Crew denilen berber dükkanının yani kirası falan zaten uçaktır muhtemelen. Ben hiç oraya adım atamamıştım. Türk olduklarına kesin emindim ama adım atamadım yani.
Olabilir ya. Ben de zaten fotoğraf göstermiştim. Yani o İngilizce bilmiyor, Türkçe bilmiyor. Ben Almanca bilmiyorum. <laughs> Yani saçımı anlatamam. O yüzden fotoğraf göstermiştim.
Çok büyük risk he.
Bir de şey yaptım abi, yani şimdi tek fotoğrafla da olmaz dedim. 3 fotoğraf seçtim. Bunun ortalaması dedim yani artık. Yani üçünden birine benzese birazcık yeter dedim yani.
Bence bir berbere sorsak en nefret ettikleri şey fotoğraf gösterilmesidir abi muhtemelen.
Şimdi tek fotoğrafta da
Çünkü herkesin saçı başka, öyle kesemez abi yani %100.
abi tamam da en azından nasıl istediğimizde anlatabilir. Şimdi yani bizim anlattığımız şey konuyu hiç bilmiyor gibiyiz ya. Abi yanlar biraz daha kısa olsun. Yukarılara gittiğince uzası olur falan böyle şeyler anlatıyoruz biz.
Aynen aynen. Kendi kendi fotoğrafını gösteriyorsun ama değil mi sen berbere?
Aa yok. Aa dur dur, evet. Yani şeydi.
Ha.
Bir tane kendi fotoğrafımı gösterdim ama bir iki tanesi şeydi, farklıydı. Bu arada kendi fotoğrafını dedim ya, ilk berbere gösteriyordum hani güzel yaptığında çekmiştim diye onu göstermiştim. Abi o da şey ya, benim YouTube kanalında şey var ya, rehber filmi. Kısa filmi çekmiştik.
Ha. Ha.
Oradaki saçım abi. O, <laughs> yani her seferinde de o fotoğrafı ben kaybediyorum.
Ha.
Gidiyorum YouTube'dan açıyorum orayı. O saçımın en güzel görünen yerine screenshot alıp öyle gösteriyorum.
Bütün izlenmeler senden mi geliyor?
<laughs> Tüm izlenmeler ben de aslında berbere gösteriyorum oradaki izlenmeleri.
<laughs> Abi bak şu linki açar mısın? Tamam. Artık öyle bir şey olmuş ya. Millet sevgilisine falan birbirine hediye gönderirken YouTube linki ve saniye dakika yazıyorlar ya.
<laughs> Bu eski bir şey değil mi ama ya? Yeni mi moda olmuş tekrar?
Benim hiçbir eskiden olduğunu bilmiyordum oğlum.
Yani şeyde yapılıyordu bu.
YouTube mu vardı lan eskiden?
Yok abi, ben bunu şeyde hatırlıyorum. Yani lisenin başındayken 9gag'de olabilir bir yerde görmüştüm. Mezuniyet fotoğrafının altına yani her bir sözler yazılıyor yani yabancılarda, Amerikanlarda galiba.
Hı hı.
İşte böyle bir söz, cümle bir şey yazdırıyorlar. Oraya birisi link yazmış. O linkte de işte okula küfür eden bir çocuk gibi bir şey vardı sanki. Tam hatırlamıyorum linkte ne olduğunu da. Ya şey vardı işte, çocuğun fotoğrafı altında link vardı.
Hı. Hı.
Saniye şey yazıyordu işte böyle. Oradan hatırlıyorum ama bu arada görmeye başladığımda abi yani ben buna ileride bak bir tane daha tespit yapıp isim vereceğim. Şu an yaparsam linç yerim. Ben bir oturup bunu düşüneyim. İlerideki bölümdeki anlatacağım kişiler bunu çok seviyor.
Senin genel olarak bir internet viral trendlerine karşı çok dik bir duruşun olduğunu seziyorum ben.
Ya abi şöyle oluyor çünkü. Yani şey var ya mesela internette lame diye bir kavram var ya.
Ha.
Yani ilk kademe insan anlamında. Çok cringe bir olay abi ya. Yani böyle link yazıyorsun, açıyorsun filmi, ne varmış işte orada, seni seviyorum. Ya da ne bileyim böyle Çok güzel bir cümle söylüyor. Sen benim bilmem neyimsin falan. Abi yani daha yaratıcı olunabilir gibi geliyor ya. Mesela şey de artık öyle. Ses kaydı gönder, yani ses kaydının o şiddetini gösteren şeyler var ya. Grafik mi diyeyim artık?
Hı hı.
Yani ses kaydederken çıkan işte o yok frekans değil aslında ya.
Frekans şeyleri.
Ses şiddetini gösteriyor desibel cinsinden ya.
Ha.
İşte onları işte bir şey söylüyorsun. Ya seni seviyorum işte iyi ki varsın gibi bir şey söylüyorsun. Oradaki şiddetleri kağıda bastırıp veriyorsun falan mesela.
Ha. Dövme yaptırırsın belki.
Yani buradan şey bilgisini de vereyim ya. Geçen gün sana söylemiştim. <laughs> iPhone'daki ses kaydedicinin üstündeki o şiddet Apple deyince çıkan ses şiddetlerini koymuşlar.
Bunu anlamadılar kimse.
<laughs> Bu da aklıma geldi.
Ne biliyor? Uygulama işaretinin üzerindekini deseydin anlaşılırdı.
Aa doğru doğru.
Şimdi anlaşılmaz o.
Doğru doğru onu söylemeyi unuttum. Aynen uygulama işaretinin üzerindeki yani ses kaydedicisinin uygulamasının üzerindeki söylenmiş bir ses var. O Apple. Söylendiğinde çıkan ses.
Oğlum o çok iyi lan bence bu arada. Ben bunu bayağı beğenmiştim yani. Ben bu Apple'ın içindeki küçük detaylar benim hoşuma gidiyor abi.
Değil mi? Güzel. Benim de benim de. Abi dur ya, konudan sapmayalım. Benim aklıma gelen bir şey daha var. Şu an mesela çocukluk anılarıma gittim. O zaman aklıma geldi. Abi bir tane şey vardı. Berber tahtası diye bir şey vardı.
Evet ben çok oturdum.
Küçükken boyun yetmeyince <laughs> oturuyordun değil mi ona?
Ha, ben lise 2'ye kadar oturdum. <laughs> Benim birden uzadı. <laughs>
<laughs> Abi ona oturmak benim şeydi böyle yani başta eğlenceli bir şeydi. Çünkü büyükler oturmuyordu. Ama ondan sonra da bir utanmaya da başlıyordun yani. Böyle boyumuz geç uzadığı için.
Aynen çünkü büyük olamıyorsun ya hiçbir zaman. <laughs>
Hani bir de şey <laughs> bizim berber şey yapıyordu. Bir de onu mesela o normal berber koltuğunun üzerine işte kollarının üzerine koyuyor ya.
Hı hı.
Koyduktan sonra ortasına bir tane de vuruyordu böyle şap diye.
Evet tam otursun diye yapıyorlar.
Hadi buraya otur diye. <laughs> Oğlum çok komik bir hareket değil mi o?
Aynen. Bak berberle alakalı şey de benim mesela garibime gider. Boynuna bir şey sarıp arkadan iğneliyorlar ya mesela. Ve o sardıkları o şey bayağı sıkı.
Aa evet.
İlk etapta beni çok rahatsız ediyor. Ne o ne zaman olursa olsun yani.
Beni de rahatsız ediyor. Asıl rahatsız eden şey o iğne sanki boynumdan arkadan böyle bir değdirecekmiş gibi de geliyor bana.
Hiçbir zaman değdirmiyorlar ama oğlum.
Sanki tam böyle hizalayamayacak gibi.
Bence zaten okulda falan bunları öğreniyorlar.
Abi değdirdikleri şey çünkü iğne olmuyor.
Maruz kaldın mı buna? İster istemez.
Abi fark etmedim herhalde. Yani mutlaka kalmışımdır.
Abi sol taraftan saçının sağ tarafını kesiyorsa adamın da elinde olan bir şey değil yani. Ama niye öyle kesiyor diye onu sormak <laughs> lazım. Yani sağdan sağa kesebilirsin abi mesela.
<laughs> Evet evet evet.
Sen neden aksiyona giriyorsun?
Ya herhalde onlar da bunu tercih ediyor gibi bir şey. Abi ama şey hatırlıyorum ya.
Oğlum her işin keyfi başka şimdi yani. <laughs> Ne yapsın herif bütün gün saçla kılla uğraşıyor.
<laughs> Bak sana dedim ya masaj falan olayları. Abi bir berber çok ilgi gösteriyorsa ben artık o berbere gitmiyorum abi.
Yani normal yaptığı da başkalarına yaptığı da buysa ben bir kıllanıyorum abi, gitmiyorum. Değiştiriyorum. Abi o yüzden işte ben de çok sevemiyorum bu tarz berberleri.
Senin berberlerle ilgili şey mi yani? Sana yakın davranmalarıyla ilgili nasıl bir sıkıntı oluyor?
İşte yakın davranmalarını istemiyorum abi. Yani arada bir ne diyeyim işte böyle bir mesafe durması gerekiyor yani.
<laughs> Oğlum ama bak
Ya böyle atıyorum başkalarına <laughs> şey de değil yani bak mesela herkese karşı aynı şekilde olsa da sevmiyorum abi ben. Yani böyle bana birisinin böyle yakın davranması hoşuma gitmiyor.
yakın davranmaktan kastın senin hafif böyle erotizme kayan bir yakınlık <laughs> anladığım kadarıyla. Yani yoksa iyi berberle zaten aranda elbet bir çok samimi bir muhabbet oluyor yani. Manita var mı bilmem ne. Nasıl sizin okul falan filan.
Ha yok yani öyle değil yani.
Sen ellemeli yakınlıktan mı bahsediyorsun?
Mesela şeye kayıyor dedim ya, bazı masaj yapıyor falan. Evet yani aynen temas.
Tamam anladım.
Mesela bazı çok gereksiz bir şekilde yüzünü de yıkıyor. Yani yüzünü yıkarken çok gereksiz hareketler yapıyor mesela. Böyle alnını böyle temizliyor. Böyle gözlerini temizliyor. Yanları falan filan. Abi tamam yüzüme su vur geç işte anasını satayım yani. <laughs> Niye bu kadar hareket yapıyorsun bana?
Abi bu arada asla yapamayacağım bir şey berberlerin kafa yıkarken kulağa küçük parmak daldırma hareketi var ya şöyle <laughs> arkadan şöyle bak şu an anladın mı nasıl olduğunu? Arkadan şöyle sokuyorlar ve cuk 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 yapıyorlar yani.
Anladım anladım.
Abi bunun yani kaç para verirsen ver bir insanın kulağına herhalde parmağımı sokmam yani.
<laughs> Abi bir de şey de yani böyle çok profesyonel yapanlar da var böyle. Cuk diye oturtuyor ve tek bir hareketle içini temizleyip böyle tekrar çıkartıyor.
Abi iğrenç bir şey ya.
Ama mesela onu...
Onun içindeki o yapışkan sarı şey neden parmağına gelsin berber abi <laughs> yani.
<laughs> Değil mi abi? Berber abi niye böyle bir şey yapıyorsun?
Beynimi aldı herif.
<laughs> Genelde onu çırağa yaptırıyorlar değil mi? Pamukla.
Ha yok ben abi yok. Saçı yıkayayım mı kardeşim? Yıka abi. Hani artık eve gitmeyeceğim. Çünkü bir de şey var. Yok abi eve gidip duş alacağım var. Yok abi eve gidip duş alacağım ay sonu falan.
Evet.
<laughs> Yani çünkü yıkamaya para alıyorlar.
<laughs> Ya bak onu da soracaktım. Bazı galiba para almıyor. Ama bunu da söylemiyor.
Para almayan işte sağdan solu kesenler anladın mı? <laughs> O zaten alıyor alacağını.
Değil mi? <laughs> Oradan. Ya bir de şeyi de kestiremiyorsun mesela. İşte onlarda böyle bir liste oluyor ya işte sakal şu kadar, sakalla saç şu kadar işte bir ayrı ayrı yazıyorlar.
Hı.
Orada mesela saç yıkama yazmıyor. Ama mesela fazladan para aldığı da oluyor, almadığı da oluyor. Mesela berberden berbere değişiyor. Bunu sormak birazcık ayıp gibi de geliyor. Çünkü verdiğim para 5 lira ya da 4 lira falan böyle bir şey küçük para oluyor. Yani diğerinin yanında. Yani bunda dert mi ediyorsun kardeşim? Hadi bizden olsun diyecek böyle bir tavırlara bir şeylere girecek. O yüzden soramıyorum da.
Bir de yakın berberse zaten almıyor da yıkama parası.
Böyle bazen ev... <laughs> Ben de şey sandım yakın derken eve yakınsa ben de zaten yıkatmıyorum.
<laughs> Ay ben de öyle bu arada.
<laughs> Eve gidiyorum. <laughs> Ya boşuna para oğlum ne gerek var? Evde zaten duş alacağız. <laughs> O arada yıkanıyor.
Yalnız ben şu an şöyle stratejik bir hata yaptığımızı fark ettim. Biz full berber konuştuk mesela. Kızlar bu bölümü 10 dakika falan dinlemezler.
Abi dinleyebilirler.
Merak ediyorlar mıdır? Gizemli bir yer mesela sence kadınlar için berber?
Abi bence kesinlikle gizemli bir yer. Yani erkeklerin kulaklarına alev çıkartıyoruz. Bak öyle söyleyeyim yani. Kadınlarda böyle bir şey yok bildiğim kadarıyla. Hiç görmedim. Yani hiç gitmedim de o da ayrı mevzu da.
Lan kadın berberinde bir şey var. Beynine bir şey takıyorlar. Mars atak diye gibi bir <laughs> şey var ya oğlum.
Oturuyorlar hepsi böyle cuf, tepeden bir şey iniyor böyle.
Daft Punk.
Aynen oğlum, sen ne diyorsun lan, kadın berberi.
<laughs>
Erkek berberi dünyayı kurtaran adamsa kadın berberi Star Wars yani bu bilim kurgu seviyesinde.
Evet, bir de onlarda mesela şey de rahat. Yani saçlarını yıkarken geriye doğru bir şey yaslanıyorsun. Abi biz de bildiğin mahallede böyle saçımızı yıkıyormuş gibi sanki böyle bir normal muslukta kafamızı eğiyoruz böyle. Musluğa bildiğin dümdüz musluk.
Evet.
Kafamızı eğiyoruz. Adam kafamıza işte böyle şampuanı sıkıyor.
Şak, Head and Shoulders vuruyor böyle 50 kilo. <laughs> Şak şöyle. Sonra o şampuanla hemen küçük parmaklarla bir kulak daldırması. Cok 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 cok. Şöyle kafaya bir şey. Orada ben nefes alamama sıkıntısı yaşıyorum ben böyle falan. <laughs> Falan oluyor. <laughs>
Evet. <laughs> Bir de şey oluyor. Bazısında ben şey de gördüm. <laughs> Lavabo, lavabo, lavabo. Abi orada mesela bazısı böyle aşağı eğimli olanlar var. Onları biliyor musun? Yani mesela yuvarlak değil böyle.
Hı.
Aşağı eğimli düz oluyor. Köşede böyle bir çizgi halinde su arkaya doğru akıyor.
Evet.
Onları bildin mi?
Aynen.
Abi orada mesela tam denk getiremezsen burnun yere çarpıyor. Adam da bunu fark etmiyor. Sürekli arkadan vurdukça benim burnum yere çarpıyor. <laughs> Böyle kafayı böyle geri attırmaya çalışıyorum. Berber de tekrar aşağı indiriyor böyle saçımı. Yani bastırarak. Abi orada böyle bir mücadele veriyorum böyle boğulmamak için.
Bak benim için berberde işkence haline gelen son şeyi anlatıp sonra da kapatabiliriz. Abi bazen burnunun böyle çok kötü bir yerinde bir kıl kalıyor ve sen asla kaşıyamıyorsun ya çünkü deli gömleği var üzerinde <laughs> amına koyayım.
Şey oluyor böyle. Tam o makas değiştirirken ya da böyle bir şey değiştirirken omuzuna silmeye çalışıyorsun böyle yandan.
Evet, adam çakozlamadan şöyle bir.
Onun ama
Çünkü ben ne zaman elimi yüzüme götürürsem kesin böyle berber kızacakmış gibi hissediyorum ben. Bir fırça var böyle. Adam suratımın her yerine değdiriyor fırçayı ama esas yeri bulamıyor böyle.
<laughs> Değil mi?
Aa, sinir oluyorum. Hayır orası değil.
Abi bir de şey de oluyor benim. Oralarda mesela sesle görüntü birbirine uymayan televizyonlar oluyor ya. Sanki televizyonu izliyormuş gibi yapıyorum ben. Mesela işte burnumu sürttüm. Ondan sonra işte ya gündem falan <laughs> böyle. Böyle televizyona bakıyormuş gibi yapıyorum ondan sonra.
Abi bu arada ben berberlerde şeyi sezdim. NTV Spor kapandıktan sonra <laughs> berberler televizyonda ne yayılacaklarını şaşırdılar yani, anladın mı? Hepsi adamların bir şoka girmiş. Bazıları atılım yapmış, beIN Sports almış mesela. Bazılarında o yok. Hala NTV Spor'un işte o frekansını kullanan D-Max açık oluyor bazılarında.
Sen mesela söylüyor musun? Mesela Eurosport'ta çalışıyorum falan filan. Oradan bir muhabbet de açılabilir yani. O muhabbete giriyor musun?
Ya bizim berber abi çok eski oğlum. Ben İstanbul'a geldiğimden beri zaten İstanbul'da tıraş oldum. Bir kere tıraş oldum sadece İstanbul'da. Çok büyük bunalıma girmiştim. Onun dışında hiç olmadım. O yüzden zaten tanışıyoruz abiyle yani. O biliyor böyle bu mevzuları.
Hmm.
O zaman kapatıyor muyuz?
Kapatalım abi.
Tabii ki de bu bölümün şarkısı Kalben'den her yerde <laughs> saçma. Yok ya yok. Bu bölümün şarkısı bu olabilir. Dinlemek isteyenler dinleyebilirler. Çok kafam karıştı. Kalben müthiş bir sanatçı değil mi Batu?
Evet abi ben başta sevmiyordum. Ondan sonra bir hoşuma gitti. Sonra tekrar sevmemeye başladım. Sürekli böyle bir sinüs dalgası gibi alçalıp yükseliyorum ona karşı.
Kalben'e ben şu an son zamanlarda çok yükseliyorum.
Bir olayı var mı gündemde?
O da bana kalsın falan.
<laughs> İyi, buradan da mesaj yerine gitmiştir diye düşünüyorum.
<laughs> Hadi o zaman 20'li yaşlar, sizi çok seviyoruz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Gözümde sensizliğin acısı, İçimde yorgun yıllar sancısı.